C H P'nin olağanüstü kurultayına geri sayım sürerken Kılıçdaroğlu adaylığı ile ilgili tartışmalara değindi ve kurultayda aday olmayacağını açıkladı. Ancak Özgür Özel'e sürpriz bir rakip çıktı.
İktidarın yolu Kılıçdaroğlu.
C H P'de gözler pazar gününe olağanüstü kurultaya çevrildi. Kılıçdaroğlu bu kez net konuştu. Genel başkan adayı olmayacağım dedi. Kemal Kılıçdaroğlu iddialara son noktayı yaptığı paylaşımla koydu. Bazı delegeler ve eski il başkanları aday olması için imza kampanyası başlatmıştı. Aday olmam için ısrar eden tüm kardeşlerime teşekkür ediyorum derken aday olmama kararını partiyi iç çekişmelere sevk etmemek olarak açıkladı. Kılıçdaroğlu açıklamasında bazı siyasetçilerin aday olursan yüzüne tükürürler diyerek tehdit ettiklerini söyledi. Aday olmama kararımın nedeni bu tehditler değil. Çünkü çalanların yüzüne tükürülür. Ben çalmadım ifadesini kullandı. C H P lideri Özgür Özel ise Kılıçdaroğlu'yla birlikte C H P'nin tüm eski genel başkanlarını arayarak kurultaya davet ederken sürpriz bir gelişme de yaşandı. Antalya Muratpaşa Belediye Başkanı Ümit Uysal genel başkanlığa adaylığını açıkladı.